Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar, analiz ettiğim hisselerin özellikleri ne? Neden bu firmaları analiz ederken korkmuyorum? Ee, bu yedi başlık altında şunu bir anlatmak istedim. yedinin marifetlerini Murat Mertoğlu yarım saat anlatıyordu. Benim öyle şovmenlik yeteneğim yok. yedinin marifetlerini o kadar anlat, başını şişmeyeceğim. Merak eden olursa dolar yedi T L oldu videosunu izler. Şimdi birincisi arkadaşlar, hisse alırken neye dikkat ediyoruz? Hisse yani firma kar ediyor mu? Bakın e, geçmişine bakacaksınız. Sürekli kar eden bir firma ise bu nereye düşerse düşsün yön yukarıdır. Burası çok önemli. Kar ediyor mu? Zarar eden firma iyi değil. Sevmiyorum. Firmada gelecek var mı? Yani sektörel olarak, yatırım olarak, büyüme olarak, anlaşma olarak giderek işler düzelecek mi? Gelecek var mı? Bu varsa firma iyidir. Bu yoksa standart olarak devam eder. Firmanın geçmiş performansı güzel mi? Yani grafik üzerinden diyorum ki günlük, aylık, haftalık bakın hisseye. Eğer hisse geçmişte merdiven gibi giderek yükselmişle arada inip çıkışlar bile olsa bile bundan sonra da bu şekilde yükselecektir. Bu çok önemli. Yani e, tarih tekerrürden ibarettir diyor ya. E, tarih tekerrür eder. İyi bir firma ise iyi devam edecek. Bir inip bir çıkıyorsa da kötü olacak yani. E, kötü firmalar böyle sürekli bir hızlı çıkmış on kat olmuş, geri on kat düşmüş. Bu tür hisseler manipülasyonla hareket ediyor. Eğer çok iyi bir nedeniniz yoksa, yani işlerin düzeldiğine dair, muhtemelen geçmişte bu fırlamalıkları devam edecektir. Bu tür firmaları almaya gerek yok. Firmada yeni beklentiler var mı? Ee, bir önceki videoda da anlattım. Eğer firmanın sahibi değişmişse, eğer firmada yeni bir iş alınmışsa, yeni bir mesela Çemas, Çemas diyorum, Cemas anlayanlar oluyor. Çemtaş daha doğrusu. Çemtaş mesela Mercedes'te işte dingil üretimine başladı. İşte yok Ulusoy on, yeni bin sekiz yüz tonluk e, fabrika yatırımı yapıyor. altı yüz tonu tamamlamış filan gibi yeni bir haber varsa, bunun gibi yeni bir durum varsa, mesela Sasa iki milyar dolarlık e, yatırımı bir milyar dolarını iki bin on dokuzda, bir milyar dolarını iki bin yirmide devre alınıyor. Yeni bir durum yani bu. Bu tür yeni beklentiler varsa, gerçek, e, kulaktan duyma değil yani, varsa o hisseyi analiz ediyorum. Firma ihracat yapıyor mu? Yani bu ürettiği ürün sadece içeride mi satılıyor? Bu ürettiği ürünün e, talebi nasıl yani? Mesela Sasa ne diyoruz? E, ihracat Bırak ithalatı engellememiz önemli. beş milyar dolarlık e, mal alıyoruz dışarıda. Yani kendi e, ürettiği ürün satmama gibi bir durum olmaz. Ya da Ulusoy un ne diyoruz? Un ihtiyacı büyümüş, satılmama gibi bir durum yok şu an yani. O yüzden uçuyor. O yüzden ihracat ayağının olması çok önemli. Ee, bir de ucuz mu diye eklemem lazımdı. Evet, aldığınız e, firma performansı güzel mi? Oraya ekleyelim. Yani geçmişte gelmiş, şimdi gelecekte de devam edecekse ama ucuz olması lazım. Buraya sekizinci madde olarak da onu yazalım. Onu niye unuttum bilmiyorum. Aldığınız noktada P D, D D olarak e, hisse ucuz mu? Bunu hisse buradan, buradan bakabilirsiniz. P, P D, D D ne demek? Piyasa değeri bölü defter değeri demek. Bu üçü geçmesin. Benim tercihim bu. Üçü geçince şişmiş oluyor bana göre. Bu hisselerin altında yazıyor. Üçü geçmesin. Evet. Üçü geçmemişse yapacağı karlarla öz kaynakları üç yılda ikiye katlanabilecekse üç olsa olur. Yapacağı karlarla üç yılda e, öz kaynaklarını üçe katlayacaksa altı da olur P D'si. Yapacağı karlarla üç yılda öz kaynaklarını ona katlayacaksa P D'si on da olur. Yani önemli olan öz kaynaklarının e, kaç yılda katladığı, kaça katladığı. Öz kaynakları kar oranına bakacaksınız. Öz kaynakları eğer şeyse e, düşükse e, yani yüz milyon öz kaynağı var. Adam her yıl yüz milyon kar edecekse e, on yılda yani piyasa değeri on katı da olur bunun. P D'si on olsa da olur. Ama adamın yüz milyon e, öz kaynağı var. beş milyon kar ediyor. yirmi yılda ancak öz kaynağı iki katına çıkar, çıkacak. E bu hisseyi on P D'de niye alacaksın? Yani bu tür hesap kitapları, beklentileri yaparak hisseyi alırsanız asla hisseden korkmazsınız. Ben bu tür hisseleri analiz edeyim. Alıyorum. Ee, bunlara güveniyorum. O yüzden her türlü hisseyi analiz etmiyorum. Bunları madde halinde yazayım dedim. Şimdi bu on altı, ha, iki dakikalık videoyu da ekliyorum. Ee, muhtemelen bu videoya reklam alamayacağım bunu eklediğim için ama sizi biraz gülümsetmek için bunu ekliyorum. Ee, bunu izledikten sonra beni daha iyi anlayacaksınız.
Ee, kadından korkuyor musun?
Sen benim gözüme bak bakayım. Bende karıdan korkacak göz var mı? Yemeğimi yapmışım, ütümü yapmışım.
Çabuk bitti ya.
Ee, karınızdan korkuyor musunuz?
Kim?
Siz.
Ben. Sen benim gözüme bak bakayım. Bende karıdan korkacak göz var mı? Yemeğimi yapmışım, ütümü yapmışım, çamaşırı yıkamış, asmışım, evimi temizlemişim, camları silmişim, uşağıma bakayım. Ben niye korkayım karıdan? İçini yapmayan korksun karıdan. Laf.
Evet. Her şeyi yapmışsanız karıdan niye korkacaksınız? E, firma ile ilgili de her şeyi yapmışsanız hissenin düşüşünden niye korkacaksınız? Eğer <coughs> bu araştırmaları yapmadan hisseyi almışsanız yüzde beş on düşünce e, korkup satarsınız. Ama bu araştırmaları yapıp hisseyi almışsanız e, o zaman düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirirsiniz. Ama e, başkasından etkilenmezsiniz. Düşüşler sizin için e, sevindirici olur. Yoksa karıdan korkar gibi hisseden korkarsınız. Umarım faydalı olmuştur. Reklam girmese de olur. Kısa olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.